Bilecik Eğitim Araştırma Hastanesi Üroloji Kliniğinden herkese merhabalar. Bugün doğumsal anomalisi olan yirmi yedi yaşında bir erkek hastamızın sol böbreğin çıkımında darlık ve de sol üreterin orta kesiminde darlık nedeniyle iki ameliyatı birden gerçekleştireceğiz. Güçlü ekibimizle birlikte üroloji kliniği olarak burada Bilecik ilinde yapılmayan ameliyatları yapmaya çalışıyoruz ve artık hastalarımız yakın çevre illere göndermemeye çalışıyoruz. Hastanemizin yeni imkanlarını da kullanaraktan ekip olarak hep beraber burada ürolojide yeni ilklere imza atıyoruz. Hastamıza şimdiden geçmiş olsun diyorum. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Aloe ister misiniz?
Hakikaten şu. Altta gördü değil mi? Nasılsınız?
İyi.
İyisiniz?
Valla teşekkür ederim. Elinize sağlık her şey için.
Hastamız geceyi nasıl geçirdi hemşire hanım?
Gayet iyi geçirdi. Vitalden herhangi bir sıkıntı olmadı.
Tansiyonlar falan her şey gayet iyiydi. Artık yavaş yavaş seni taburcu edeceğiz.
İnşallah.
İçeride bir W J stentimiz var. Onu da daha sonra alacağız.
Tamam.
Detayları zaten sana söyleriz taburcu olurken.
Aynen. Hı hı.
İlaçlarını kullanacaksın.
Tabii.
Ee, güzel oldu ameliyatın. Başarılı oldu. Daha önce de konuşmuştuk zaten.
Elinize sağlık.
İnşallah bundan sonra iyileşme sürecini bekleyeceğiz.
İnşallah bakalım. Ben de onu bekliyorum.
Geçmiş olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyorum. Böbreğimde bir ağrıyla önce bir ağrı vardı. Bir sene önce Ankara'daydım o zaman. Bazı tetkikler yapıldı. İşte Bilecik'e taşındıktan sonra Eskişehir'e gittim. Eskişehir'de birkaç taş kırma ameliyatı tarzı bir şey oldu ama taş kırma ameliyatından sonra tekrar burada Mahmut Hoca'nın yanına geldiğimde Mahmut Hoca birkaç farklı daha bulguyla beraber hani daha değişik bir şey olduğunu, aslında taş olmadığını ve işte kanalın idrar kanalıyla alakalı bir sıkıntı olduğunu belli etti kendisi. Ben de ona güvenerek burada ameliyat olmaya karar verdim. Ee, yaklaşık beşinci gündeyiz, beş ya da altıncı gündeyiz. Şu an gayet iyiyim. Mahmut Hoca sağ olsun her gün geldi, Ramazan Hoca o şekilde, diğer bütün hocalar. Ee, yani çok memnunum. Şu an biraz bir ağrım var ama iyileşeceğimi düşünüyorum inşallah. Onun haricinde başka bir sıkıntım yok. Çalışanlara, herkese eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim.